Sevgili balıklar, 15-21 Mart haftasına hoş geldiniz. Ama tabii bir hatırlatma yapacağım. Balıklar dedim ama ne vardı efendim? Kural neydi? Öngörüler daima astrolojide yükselen burca göre yapılır. O yüzden düzeltelim değil mi? Sevgili yükselen balıklar. Evet sevgili yükselen balıklar. Hadi bakalım şu 15-21 Mart haftasını bir masaya yatıralım. Pazartesi, salı öğleye kadar Ay Koç burcunda ikinci evinizde. Demek ki haftaya para gündemleri, değil mi, damga vuracak? Hafta başında sürekli bir hesap kitap finansal gündemler. Nereye ne harcayayım, parayı nasıl dengeleyeyim, birazcık da canınız alışveriş istiyor gibi. Bazılarınızın da böyle kariyer konuları, kariyer planları, tabii ki bunlar dikkat çekecek. Fakat pazartesi öğlen itibariyle akşama kadar bir Ay Plüto karesi var. Şimdi genel olarak Ay Plüto kareleri duygusal anlamda bizi çok sıkıştırır ve yorar. Orada biraz böyle duygusal anlamda biraz böyle zorlanabilirsiniz. Ayrıca tabii ki bu Ay Plüto karesi ikinci evinizde olacağına göre Ay biraz böyle yanlış finansal kararlar alma ya da yanlış harcamalar şeklinde de çalışabilir. Ya da kariyerde bir şeye canınız da sıkılabilir. Oraya biraz dikkat edelim. Şimdi pazartesi, salı bu şekilde. Salı öğleden sonra, hatta salı öğlen itibariyle Ay artık Boğa burcuna giriş yapacak efendim. Bu da demek oluyor ki artık Koç burcunu orada ikinci evinizi terk ediyor ve ufak ufak salı öğlen üçüncü evinize giriş yapıyor. Çarşamba, perşembe akşamına kadar bu da zihniniz hiç susmayacak demektir. Hafta ortası kararlar, planlar, sürekli birilerine bir şeyler danışmalar. Özellikle bazılarınızın kardeşleriyle, yakın akrabalarıyla, yakın arkadaşlarıyla da bazı gündemleri olabilir. Evet, üçüncü ev deyince aklımıza eğitimler gelir. Bazılarınızın eğitim konuları, ticari faaliyetler, yazışmalar, ticari konular hareketlenebilir. Güzel bir imzalık gündeminiz olabilir. Bazılarınızın da aracıyla ilgili bir gündem olabilir. Şimdi orada dikkat etmemiz gereken gün çarşamba sabahı. Çarşamba sabahı Ay-Uranüs kavuşumu var. Ay duygular, Uranüs anilikler, demek ki müthiş bir gerilim. Çarşamba sabahı fevrisiniz. Duygusal çıkışlarınız olabilir. Sakin olun. Özellikle de böyle bence kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlardan biraz uzak durun. Böyle bir takım hani zihinsel olarak çünkü gerçekten canınız patlamak ve anlatmak isteyebilir. Sakin zamanı değil. Bunu demeye çalışıyorum. Evet, cuma ve hafta sonu Ay ikizlerde 4. evinizde. Demek ki cuma itibariyle odağınız ailevi konularda. Ev, yuva konuları, anne, baba, kardeşler, çocuklar, işte eşiniz, hani aileyle vakit geçirme isteği, aileden gelecek haberler. Bazılarınızın da bütün odağı evinde, gayrimenkulünde. Ne bileyim evinizde vakit geçirmek istiyorsunuz, bir şeyler halletmek istiyorsunuz. Belki bir tadilat planı yapıyorsunuz, belki bir eşya almak istiyorsunuz. Bundan sonra nerede yaşasam planı yapıyorsunuz. Yani bunlar biraz dikkat çekmeye başlıyor. Orada da cuma akşamı biraz sıkıntılı. Çünkü Ay Mars kavuşum var ve Ay Mars kavuşumu bizi gergin yapar. Yine cuma akşamı biraz böyle patlamalar olabilir. Özellikle ailevi ilişkilere dikkat edin. Bir de sakarlıklara çok açık olacaksınız. Ev kazalarına da açık olabilirsiniz. Dikkat edin. 20 Mart Cumartesi itibariyle Güneş ve Venüs Koç burcuna giriş yapacak ikinci evinize ve bir ay orada. Demek ki 20 Mart Cumartesi itibariyle odağınız artık tamamen para konularına, finans konularına kayıyor. 20'si itibariyle sürekli hesap kitap yapacaksınız. Nereye ne harcayayım, ne yapayım, bir mülk mü satayım, mülk mü alayım, alışveriş mi yapayım, onu mu alayım, bunu mu yapayım, kredi kartımı ne yapayım? Sürekli para pul konularında odağınız. Tabii ki para nereden gelir? En çok kariyerden gelir. Birçoğunuzun da kariyer gündemleri artık çok dikkat çekmeye başlıyor. İş planlarınız, kariyer konuları ön plana çıkıyor. Evet efendim, benden bu haftalık bu kadar.